İşi yüzümüze gözümüze bulaştırmadan hayırlısıyla halledebildik anne.
Sağ olsun planör Peyami Bey'in planı sayesinde yıllardan beri hasretini çektiğim mürüvvete kavuştum. <laughs>
Planör Peyami mi? Neden bahsediyor bu cadı?
Evet anne, yatıp kalkıp bu planör Peyami'ye dua etmeliyiz. Abim bugün evliyse bunu onun o harika planına borçluyuz.
Vay vay vay. Dinlemeye devam edelim bakalım.
Sadece planör Peyami'ye mi? Önder Bey'e, Müfit'e, Generation Ajans personeline, Bakkal Muhteşem'e kadar herkese çok şey borçluyuz.
Oha!
Abimin evlenmesi için gelmiş geçmiş en büyük organizasyonu hazırladık.
Vay alçak cadılar. Demek büyük organizasyon ha? Ben şimdi size büyük organizasyon nasıl olurmuş göstereyim de görün bakalım.
Arkadaşlar, daha fazla kafa karıştırmalıyız. Yani dinleyen kaç para olduğunu anlamamalı. Anlaşıldı mı? Ee, so- evet, dinleyin.
Ee, şu nasıl Önder Bey? Din, dinler misiniz? Ee, e, ilk yirmi üç dakikası on dolar. Daha sonraki beş saati dakikası üç dolar elli sentten bir ayda on sekiz ücretsiz olup son dokuz saati yirmi dolar.
Eh, fena değil. Ama arkadaşlar biraz evvel de söyledim. Daha fazla kafa karıştırmalıyız.
Ee,
Daha fazla. Anlaşıldı mı?
acaba bir dakikası on bir sentten bir havuza iki tane internet bağlansa, havuzun dolması için kaç sentlik internet bağlanmalıdır mı desek acaba kanka? Ha? <laughs> Bak bunu kimse çözemez vallahi.
Mazhar.
Ruhsar, ne işin var burada? Ben evli bir erkeğim. Seninle görülmem hiç hoş karşılanmaz.
Her şeyi öğrendim aşkım. Sana oynanan oyunu kulaklarımla duyup öğrendim vallahi.
Sen iyi değilsin. Ben evlendiğim için kafayı tırlattın galiba.
Hmm, anlaşıldı. Seni de bu oyuna inandırmaya başarmışlar. Neyse ben gidiyorum aşkım.
Bir sürü telefonu Saadettin'in cep telefonuna yönlendiriyorum. Böylece bu telefonları arayanlar Saadettin'le görüşecek. Saadettin de bu kadar çok görüşme yapınca beyin tahribatına uğrayıp hayırlısıyla rahmetli oluyor. Pek sanmıyorum ama umut işte. Bir de bunu deneyelim bakalım.
Alçaklar ordusu. Demek organize bir suç çetesi gibi Mazharcığıma tuzak kuruyorsunuz ha? Hmm, benim de adım Ruhsar'sa bunun hesabını hepinizden soracağım.
Kolay gelsin hanımlar.
Ah, hoş geldiniz Yetkili Bey. Ee, Yetkili Bey, sizden son bir şey rica edeceğim. Bana son ama vallahi bu sefer son bir şans daha istiyorum.
Bakın Ruhsar Hanım, size tanıyacağım kadar şans tanıdım.
Lütfen ne olur son.
Evet. Bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçtiğine göre Mazhar Bey kocama çok nefis yemekler yapmalıyım. Evet. İlk olarak ne yapmalıyım? Terbiyeli kelle yapmalıyım. Terbiyeli kelleyi nasıl yapmalıyım? İlk önce kelleyi terbiye etmeden başlamak gerekiyor. Şimdi bana bak kelle. Bak. Sakın ha. Sofrada öyle dil çıkartayım filan deme, oldu mu? En ufak bir terbiyesizliğini görmeyeceğim ona göre. Evet. Avrupa Birliği'ne girdiğimiz zaman bu yemekleri yapmak ve yemek yasak olacağından dolayı Mazhar Bey'e, sevgili kocama şimdiden bol bol yemekler yapmalıyım. <laughs> Biraz da üzerine kekik koyarsak nefis olurdu. Ama evde kekik olmadığından dolayı evet, Murat Kekilli'nin kasetinden birkaç tutam alıp böyle üzerine serpiştirmek gerekiyor.
Uy, ne yapıyor bu salak böyle?
Evet, şimdi de sırada baklava turşusu var. Kocam Mazhar Bey için ellerimle baklava turşusu yapıyorum. Evet.
Uy, iğrenç. Aslında beklesem Mazhar bu salaktan zaten ayrılır ama o kadar vaktim yok.
Reyhan.
Aa, aa,
Kolay gelsin sevgili gelinim.
aa, Menkıbe Hanım teyze, siz ne zaman geldiniz? <laughs> Geldiğinizi hiç görmedim bile. <laughs>
Aman, bırak şimdi ne zaman geldiğimi de sana planın ikinci kısmını anlatayım.
Aa, ikinci kısım mı? E, bu planın ikinci kısmı da mı var?
Ah, var tabii ya. Hem asıl önemli olan planın ikinci kısmı.
Aa, e, peki ne yapacağız planın ikinci kısmında?
Şimdi ne kadar adam varsa donlu atletli olacaklar, onların hepsini Mazhar'ın yatak odasına dolduracaksın. Ondan sonra da planın birinci bölümüne katılan herkesi buraya davet edeceksin.
<laughs> Ne kadar ilginç bir plan bu. <laughs> Çok iyi ya.
Salak!
Evet, gelin adamlarım, gelin. Gelin, çekinmeyin. Gelin, hadi yürüyün. Gel sen de gel. Gelin adamlarım, oturun. Gelin, gelin. Siz de gelin. Gelin, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Oturun. Hadi, hadi. Çekilin. Sen de otur.
Evde çok güzelmiş ha.
Ee, alo, ee, Önder Bey'le mi görüşüyorum? Ee, bakın Önder Bey, akşam ekibinizle birlikte mutlaka buraya gelmeniz gerekiyor. <laughs> Evet, kesinlikle planın diğer bölümü için gelmeniz gerekiyor. <laughs> Planımız tıkır tıkır işliyor. <laughs>
Hı hı. Bakın ama bu son, tamam mı?
Kesinlikle son. Vallahi da billahi da söz veriyorum son.
Geldim, geldim, geldim. Aa!
Ne var?
Geç, gel, geç. Hoş geldiniz. Geç, gel, gel, gel.
Bizi niye çağırdın?
Anlamadım ki.
Geç, geç, geç.
Aa!
Aa!
Reyhan, buraya. Bana bak, şuraya oturalım şöyle. Aa, anne.
Ne oldu ya?
Niye hiç konuşmuyorsun sen? Reyhan, niye aldın bunları buraya?
Evet, herkes hazırsa başlayalım. Bir, iki, üç. Gelin adamlarım. Gelin.
Oh, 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 oh. Usta ben de oynayayım ya. Usta izin ver.
Reyhan bu ne? Bunları da mı çağırdın?
Aman tanrım, yatak odasından bir sürü adam çıktı.
Ay gözlerime inanamıyorum. Bu bir rüya olmalı. Hatta kabus, kabus.
Kabus, kabus.
Yandan.
Nasıl buldunuz? İyi mi? <laughs> Hadi siz de gelin oynayın.
Oh! Çabuk bu evi terk edin. Defolun. Çabuk defolun. Hadi hadi, hadi.
Hadi yürü, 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 Hadi,
Hadi yürüyün, defolun. Hadi güle güle, çekin gidin güle güle. Sen de hemen bu evi terk et. Zilli salak. Oğlumla da boşanacaksın.
Niye boşanacakmışım? Biz mutluyuz zaten.
Sus, sus. Boşanacaksın dedim, o kadar.
Anne, Anne saçmalama. Bunlar zaten evli değil ki.
Doğru, haklısın. Allah'tan ki evli değiller. Ee, yavrum minik kuşum, e, sen zaten aslında Reyhan'la evli değildin.
Allah Allah. Hadi ya. Evlisin Mazhar, evlisin Mazhar. Puh, puh. Evlisin. Peki bu, bu resimler, evlilik cüzdanı falan?
Ee, bunların hepsi bir şakaydı abi.
Ya ya e, şaka.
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 Evet. Bu durumda ödülü kazandığınızı müjdeleyebilirim Ruhsar Hanım.
Yalnız sizden bir şey rica edeceğim. Bu organize adilik çetesini cezalandırmak istiyorum izninizle.
Peki, tamam. Cezalandırın bakalım.
Hmm. Şimdi size öyle bir ceza vereceğim ki insanlardan köşe bucak kaçmak zorunda kalacaksınız.
Hadi hadi kış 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 hadi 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 dışarı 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 hadi çık kış her yer şey hadi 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 dışarı herkes kümesine herkes kümesine hadi Horoz hadi hadi kış kış hadi dışarı gel buraya gel gel hadi hadi dışarı dışarı hadi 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 dışarı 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 hadi hepiniz dışarı sen de gel. Bırak saltakları bırak gel buraya.
Oh canıma değsin, çok iyi oldu.
Eh, ben de kaçayım artık.
Her şey için çok teşekkürler. Güle güle.
Hoşça kalın.
Hadi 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 kış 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 öyle gıt gıt deyip bana cevap yetiştirme hadi hadi. Kümesinize hadi.
Ruhsar iyi güzel de Allah korusun ya bir fried chicken severin eline geçerlerse?
Aman o kartolaş tavukları kim ne yapsın Allah aşkına? Nasıl?
Aman tanrım.
Bak ben ne kazandım.
Ruhsar sen fani bir canlı mı oldun?
Evet aşkım, hem de on günlüğüne, on günlüğüne fani oldum. Hem de senin sayende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El